Merhaba arkadaşlar. Isı sıcaklık konusuyla devam ediyoruz. Isı ve sıcaklık günlük yaşamda çok kullandığımız ama genellikle de birbirine karıştırdığımız iki tane kavram. Yani aslında e, halk arasında aynı gibi kullanılıyor çoğu zaman ama bunlar aslında birbirinden bayağı farklı kavramlar. Şimdi onları öğreneceğiz bu e, konumuzda. E, atom ve moleküller bili- biliyoruz ki bütün maddeler taneciklerden oluşuyor arkadaşlar ve bu tanecikler titreşim halindedir. Yani sizin şu anda önünüzdeki bilgisayarınız, elinizdeki telefonunuz, hatta siz, hatta işte duvar, bunlar e, sıra, masa, e, yani gördüğünüz her şey, bardak. Aslında arkadaşlar size hareketsiz gibi gözüküyor olabilirler ama bunlar tanecik e, boyutunda titriyorlar arkadaşlar. Tanecikleri titriyor. Yani sizin gördüğünüz her madde aslında duruyor gibi gözükse dahi içerisindeki tanecikler titreşim hareketi, en azından titreşim hareketi yapıyorlar. Bütün tanecikler titreşim hareketindedirler. Aynı zamanda sıvılar ve gazlar, bakın bu arada burada katılardan bahsetmiş. Katılarda soğuk olduğunda fazla titreşim yok, sıcak olduğunda çok titreşim var. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyor biliyorsunuz önceki senelerden. Sıvılar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapıyorlar. Normal şartlarda biraz yavaşken işte sıvı ısındıkça daha fazla bu hareketleri yapıyor. Yine gaz da aynı şekilde. Şimdi e, yani aslında olay şu: hareket ne kadar fazlaysa o kadar sıcak diyebilirsiniz aslında. E, sıcaklıkla alakalı hazır başlayalım o zaman. Sıcaklık arkadaşlar bir maddenin e, taneciklerinin hareket enerjilerinin bir ortalamasıdır. Bir ortalama dememin sebebi şu, bir ortalama demeliyiz. Çünkü bir enerji değildir sıcaklık, bir ortalamadır, bir göz kararıdır. Nasıl oluyor yani? Mesela diyelim bir sınıfa girdiniz. Sınıfta işte akıllı tahtadan müzik açmışlar. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs herkes dans ediyor. Yani kapıyı açtığın zaman bakarsın, o bu sınıf bayağı sıcak dersin, kapatırsın. Şimdi tek tek gidip millet ne kadar dans ediyor, enerjileri ne kadar diye ölçtün mü? Yok. Ne yaptın? Girdin içeri, dedin ki e, ya bu sınıfta bayağı kalabalıklar ve bayağı bayağı dans ediyorlar, çılgınlar gibi, burası sıcak dedin, çıktın. Yani ortalama bir göz kararından bahsettin. Yani sen gidip herkesin tek tek hareket enerjilerini ölçmedin arkadaşlar. O yüzden burası önemli. Ya da mesela başka bir sınıfa girdin. Sınıfta herkes sessiz sakince ders dinliyor. Herkes sakin sakin dersini dinliyor. Kimse hareket etmiyor, ayağa kalkmıyor falan. Bu sınıf soğuk bir sınıf deyip çıkarsın arkadaşlar. Yani o yüzden e, olay şu: sıcaklık bir maddeyi oluşturan taneciklerin hareket enerjilerinin bir ortalamasıdır. Bir göz kararıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ve sıcaklığa enerji demeyeceğiz. E, yıllardır biliyorsunuz termometre ile ölçülür ki özellikle korona döneminde e, sıcaklığı ölçmek için baya baya işte vücut sıcaklığını ölçmek için termometre kullanıyoruz, biliyoruz zaten. E, Termometre ile ölçülür. Birimi Celsius, işte derece Celsius, şu şekilde derece C şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Aslında başka birimler de var ama mesela işte Avrupa'da Fahrenheit kullanıyorlar. Bilimin asıl dili Kelvin falan ama onları arkadaşlar seneye lisede öğreneceksiniz. Şimdi ufak ufak ilerleyelim bakalım. Sıcaklıkları farklı iki maddeyi ısıca yalıtılmış bir ortamda bir araya koyarsak ne olur? Arkadaşlar şimdi sıcak olan bir maddeyle soğuk olan bir maddeyi yan yana getirirseniz sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye bir enerji aktarılır. Bakın burada görüyorsunuz mesela X'e bakın. X sıcak. Nereden anladınız öğretmenim dersen görüyorsun ki tanecikler çok titreşiyor. Y'ye bak, Y de soğuk. Tanecikleri fazla titreşmiyor. Yani sen de ne kadar çok hareket edersen o kadar sıcak olursun. <laughs> Onun gibi düşünebilirsin. E bu adam çok fazla titreşiyor. Demek ki sıcak. Bu adam fazla titreşmiyor. Demek ki soğuk. E ne olur bunları yan yana getirdiğimiz zaman sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye bir enerji aktarılır. Bu enerjiye de arkadaşlar biz ısı diyoruz. Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjiye ısı denir ve her zaman nereden nereye doğrudur? Sıcak olandan soğuk olana doğrudur. Şunu unutmamalıyız. Ee, soğuktan sıcağa soğukluk geçmez. Öyle bir şey yok. Yani diyelim bir düğüne gittiniz. Düğünde bir teyze var. Teyze oynuyor, bayağı terlemiş, hareketli, bayağı sıcak bir teyze. Sen de utanıyorsun, orada soğuksun. Sen mi düğünde teyzeye ay gel otur dersin, yoksa teyze mi ay kalk be oturmaya mı geldik deyip seni kaldırır? Arkadaşlar genellikle sıcak olan, enerjisi fazla olan teyzeler e, sizi ne yapıyor? Kaldırıyor. Soğuk olan sizi kaldırıyor, enerjisini size aktarıyor. Siz de bu sayede ısınıp ne yapıyorsunuz? Sıcaklığınızı hoplayıp zıplayıp arttırıyorsunuz. Şimdi peki bu enerji alışverişi ne zamana kadar devam eder? Arkadaşlar sıcak olan cisim ısı verdiği için, bakın ısı veren cisim soğur, ısı alan cisim de tabii ki ısınmak demek sıcaklığının artması anlamına geliyor. Ee, sıcak olan cisimle soğuk olan cisim aynı sıcaklığa, yani denge sıcaklığına gelene kadar bu alışveriş devam eder. Yani sıcak olan cisim ısı verdi, kendisi soğudu. Soğuk olan cisim de ısı aldı, kendisi ısındı. Denge sıcaklığı, yani aynı sıcaklığa ulaştıkları anda bu alışveriş artık biter. Evet, olayımız bu. Bu arada burada X ne kadar ısı verirse Y de o kadar ısı almıştır demektir. Yani X beş lira verdiyse Y beş lira aldı. Her ikisi de aynı anlama geliyor. X ne kadar ısı verdiyse Y de o kadar ısı aldı arkadaşlar.
Isı enerjisi Q harfiyle gösteriliyor. Kalorimetre kabı ile ölçülüyor. Kalorimetre şöyle saçma bir kap arkadaşlar. İki tane kap var. Bunların arasında bir tel var. Birinde sıcak cisim, birine soğuk cisim koyuyorsun. Sıcak cisimden soğuk cisme bu tel üzerinden enerji aktarılıyor. Bu telden işte ne kadar enerji geçtiğini ölçüyorsun falan filan. Isı enerjisi çok bilmenize gerek yok. Isı enerjisi Q harfiyle gösterilir. Kalorimetre kabı ile ölçülür. Birimi arkadaşlar enerjinin de birimi olan joule ya da kaloridir. Kalori. O yüzden kalorimetre kabıyla ölçülüyor. Joule ya da kalori. Hayatınız boyunca size ne enerjisinden bahsederse bahsetsinler joule diyeceksiniz zaten. Yine kaloriyi de duyuyorsunuzdur. İşte kiloluysanız zaten bir illaki biliyorsunuzdur. Yediğiniz yiyeceklerden aldığınız kaloriyi yakmazsanız arkadaşlar ne oluyor? Sonra onlar kilo olarak birikiyor bizde. Sonra kilolu oluyoruz. Evet. Bir madde ısı enerjisi aldığında iç enerjisi artıyor ve maddenin moleküllerinin hal değiştirmiyorsa titreşimi artıyor. Birazdan hal yani birkaç yani ilerledikçe ben size bu hal değişimi anlatacağım. Hal değiştiren maddelerin sıcaklıkları değişmez. Isı versek yani daha doğrusu ısı alsa bile sıcaklığı değişmez. Onu anlatacağım tekrar. Şimdilik kafanız karışmasın burada. Ama bir madde ısı veriyorsa soğur, ısı alıyorsa e, ne olacak? Tabii ki sıcaklığı artacak. Yani titreşim hareketi, taneciklerin titreşim hareketi artacak sıcaklık arttığı için. Bakalım burada başka bir şey yok. Geçebiliriz. Şimdi buraya geçmeden önce birkaç tane not yazmak istiyorum. Birincisi, birincisi özellikle şu notu açayım. Boyutu da büyüteyim. Birkaç tane not yazmak istiyorum. Birincisi şu arkadaşlar. Isı, hatta büyük harfle yazalım. Isı alınıp verilen enerjidir. Sıcaklık alınıp verilmez. Bu çok önemli bir cümle. Neden? Çünkü işte mesela e, sıcak olan bir cisme dokundunuz ve eliniz yandı. Ay elimin sıcaklığı kalorifere gitti diyemezsiniz. Ya da kaloriferden sıcaklık elime geldi, elimi yaktı diyemezsiniz. Bu yanlış bir cümle arkadaşlar. Doğrusu şudur. Kaloriferden ısı alan elim yandı. Doğrusu budur arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Alışveriş yapılan enerji ısıdır. Yani sıcak olan cisimden soğuk olan cisme aktarılan enerji ısıdır. Sıcaklık alınıp verilmez. İkinci önemli cümlemiz sıcaklık E, alınıp verilmez dedik. Şöyle diyelim, sıcaklık demeyelim. Bir maddenin, bir maddenin ısısı olmaz, sıcaklığı olur. Bu ikinci cümle bize ne anlatıyor? Şunu anlatıyor. Ee, bildiğiniz üzere genellikle bazen şey derler. İşte e, koronadan biliyorsunuz ki vücut sıcaklığı otuz altı buçuk santigrat derece. Ki bakın arkadaşlar, santigrat derece dedim, sıcaklık dedim. Arkadaşlar vücut sıcaklığı otuz altı buçuk derecedir. Bir maddenin ısısı olmaz. Vücut ısısı yanlış bir kelimedir. Oda ısısı yanlış bir kelimedir. Oda sıcaklığı yirmi beş santigrat derecedir. Doğrusu bu. Havanın ısısı düştü. Hava ısısı denmez. Hava sıcaklığı denir. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Herhangi bir maddenin ısısı olamaz. Sıcaklığı olur. Lütfen bunu unutmayın. Bir maddenin ısısı olmaz, sıcaklığı olur. Sıcak olan cisimden soğuk olan cisme aktarılan enerjiye de ısı enerjisi diyoruz. Isı bir enerjidir, evet. Birimi de jül ve kalori. Ama sıcaklık bir enerji değildi. Sıcaklık bir ortalamaydı. Tekrar bunlara döneceğim ama lütfen şu iki cümleyi unutmayın. Isı alınıp verilen enerjidir. Sıcaklık alınıp verilmez. Bir maddenin ısısı olamaz, sıcaklığı olur. Vücut ısısı olmaz, vücut sıcaklığı olur gibi. Evet, hadi bakalım şu soruyu çözelim. Aras okuldan çıktıktan sonra evin yolunu tuttu. Soğuk algınlığını tam atlatamamıştı. Ellerinin, bakın elin ısısı olmaz. Bir maddenin ısısı olmaz. Ellerinin sıcaklığını arttırmak için ellerini ovuşturdu. Hava bir maddedir. Havanın ısısı olmaz. Hava sıcaklığı uzun süredir mevsim normallerinin altında seyrediyordu. Sıcak nefesinin havaya çarptığında yoğuşmaya başlaması çok ilgisini çekti. Eve geldiğinde annesi ellerinden tuttu, sarıldı. Annesine ellerin, ellerin ne kadar sıcak dedi. Ellerin ısısı olmaz. Gözü holdeki termometreye takıldı. Zaten bak tiyo vermiş, termometre diyor. Evin sıcaklığı, evin ısısı olmaz. Evin sıcaklığı yirmi beş dereceyi gösteriyordu. Yine burada da bir tiyo vermiş. Sıcaklık olacağına dair. Çantasını odasına bırakıp kalorifere yaslandı. Kaloriferden aldığı sıcaklık alınıp verilmez. Kaloriferden aldığı ısı tüm vücuduna yayıldı. Yavaşça uykuya daldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir maddenin ısısı olmaz. Sıcaklık da alınıp verilmez. Bunları biliyorsan rahat rahat bu şekilde ya hata yapmadan cevaplayabilirsin.
Evet. Şimdi gelelim öz ısı kavramına. Öz ısı kavramına bir sonraki videoda geçeceğim. Kısa kısa olsun istiyorum. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. Videolar bazen uzun oluyor diye millet sıkıştırıyor şimdi. Evet arkadaşlar, ısı sıcaklığın girişi bu kadar. Bir sonraki videoda ısınmanın maddenin cinsiyle, hatta ondan sonra kütlesi ve ondan sonra da sıcaklık değişimiyle ilişkisini inceleyeceğiz.